Ne gururlu ne de dik başlıyım. Fakir kızın biriyim ben. Gurur benim neyime? Dik başlı olduğumu söylüyorsunuz. Ama Allah'ın sözünden dışarı çıktığım yok. Hakkın sesine kulak veriyorum ben. Sizleri hiçbir zaman yalancılıkla suçlamadım. Ama siz seslerimi yalancılıkla suçladınız. Ne zaman yalan söylediler onlar? Sadece sağduyumun yankıları bile olsalar ne zaman? Oysa siz dünya işlerinde hep yanlış öğütler vermiyor musunuz? Evet, yalnızım. Her zaman yalnızdım. Ülkem kanlar içinde can çekişirken babam abilerimi sürümüzü beklemezsen beni boğmalarını söylemişti. Koyunlarımıza ilişen olmasın da ülkemiz elden gitmiş kimin umrunda? Ülkemin başkanlarımız sarayında dostlar var sanırdım. Ama şimdi görüyorum ki paramparça vücudundan lokma koparmak için boğuşan kurtlar çıktı karşıma. Allah'ın her yerde dostları var sanırdım. Çünkü herkesin dostudur yeri göğü yaratan. Daha doğmadan evvel, şimdi beni kapı dışarı atan sizlerin kılıma zarar gelmesin diye birer kale gibi beni savunacağınızı sanırdım. Ama şimdi akıllandım. Akıllanmaktan da zarar gelmez kimseye. O yüzden yalnız olduğumu söyleyerek beni korkutacağınızı sanmayın. Ülkem de yalnız. Allah da yalnız. Ülkem de Allah'ın yalnızlığı yanında benim yalnızlığım nedir ki? Şimdi görüyorum. Allah gücünü yalnızlığından alır. Sizin o küçük haset dolu öğütlerinize kulak verseydi hali nice olurdu. Allah'la yalnız kalmak o yüzden daha iyi. Çünkü onun ne desteği tükenir, ne sevgisi, ne de ilgisi. Hak'tan aldığım güçle dayanacağım. Hiç mi hiç yıkılmayacağım ta ki ölünceye dek.
Çünkü savaş bizim için bir ölüm kalım sorunudur. Yalnız şunu unutmayın. Ben düşmanlarımıza saldırırken zenginlerimiz, soylularımız siz değildiniz peşimden gelen. Yarı aç, yarı çıplak halktı peşimden gelen. Sizler bana engel olmak için kapıları üstüme kilitlediniz. Halktı bir sel gibi akıp o kapıları kıran. Halka gidiyorum şimdi. Onların gözlerindeki sevgi sizin gözlerinizdeki nefreti unutturacak bana. Yanacağımı görseniz hepiniz çok sevineceksiniz biliyorum. Ama unutmayın. Ateşten geçerse yolum, dosdoğru halkın bağrına gideceğim ta sonsuza dek. Allah yardımcım olsun.